Field Techno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arış. Bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz A yüz bir'de Perşembe günü satışa çıkan Aprilla firmasına ait olan A B S akıllı baskül olarak adlandırdığımız on yirmi altı modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle kutumuzu sizlere göstereyim. Bir tarafında kırmızı, bir tarafında e, siyah modeli bulunmakta. Aslında gri diyebiliriz o modele. Şöyle kutumuzu arkadaşlar e, arka kısımdan açabiliyoruz. Şu an A yüz bir'de doksan dokuz T L'lik fiyatıyla da e, bu ürün satılmakta arkadaşlar. Şöyle ürünümüzü çıkaralım. Bununla beraber de kutumuzdan e, bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle bir kenara fırlatalım. Arkadaşlar burada hem kullanım kılavuzu hem de detaylı özelliklerinin bulunduğu farklı dillere amaçlı, yani farklı dillerle de okuyabileceğiniz bir adet kullanım kılavuzu bırakmışlar. Aynı zamanda bu ürün Türkiye'de bulabiliyorsunuz. Şöyle kutumuzun yan kısımlarından çıkaralım. Biz bu ürünü çalışıp çalışmadığını ve vesairelerini kontrol etmek için daha önce açtık arkadaşlar. E, kutu içerimizde bu gördükleriniz dışında bir adet de ekstra pil bulunmakta. Şöyle süngerimizi de fırlatalım ve ürünümüzü sizlere şöyle göstermek istiyorum açıkçası. Yine siz detaylarını göreceksiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar yüz elli gramlık maksimum bir ağırlık bulunmakta bu görmüş olduğunuz akıllı baskülümüzde. yüz elli kilograma kadar ağırlığı elli gramlık bir hassasiyetle ölçüyor. Yani e, her elli gramda bir farklılıklar öğrenebiliyorsunuz. Tabii ki bu tarz e, baskülleri genellikle banyolarımızda kullanıyoruz. Böyle e, hassas terazi kıvamında gibi kullanabileceğiniz bir adet baskül değil bu görmüş olduğunuz baskülümüz. Fiyat performans açısından da bakacak olursak arkadaşlar, Aprilla firması e, bu fiyat klasmanında seksen lira ile yüz yirmi lira arasında çok farklı yine kendine özgü dış görünüş modellerinde baskülleri bulunmakta. Bu da onlardan birisi aslında. A yüz bir'de biliyorsunuz Aprilla markalı ürünleri, baskül ve vesaire farklı ürünleri de e, bulundurmakta. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu ürünü çok anlatabileceğimiz bir kısım yoktu. E, fiyat performans açısından gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. yüz elli kilogramlık bir maksimum ağırlık ve e, elli gramlık da bir hassasiyeti bulunduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber son kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Aprilla firmasına ait olan A B S on yirmi altı modeli e, akıllı baskülü sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceledik. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bu görmüş olduğunuz ürünü sizlere tanıtmaya çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.